Hepinize merhaba parçalarım. Bugün size en sevdiğim 5 zırhı göstereceğim. Çünkü neden olmasın. Hazırsanız videoya geçelim. En sevdiğim zırh adminin bu 3. sürüm zırhı. Çünkü hem çok şık duruyor hem de özelliği açısından çok işlevli bir zırh. Yani bu zırha sahipseniz çok kolay Crazy Run'da birinci olabilirsiniz. Ayrıca böyle parlaması detayı bence çok güzel bir detay. Özelliğini gösterecek olursam da arkasından böyle pırıltı ve şimşek çıkarıyor ve normale göre daha hızlı gidiyor. Ayrıca şu tuşa basarsanız bir ışıltıya dönüşüyorsunuz ve kamerayı hangi yöne doğru çevirirseniz o yöne doğru hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Tek sıkıntısı çok hızlı bitmesi ve dolması için çok uzun süre beklemeniz gerekmesi. Onun dışında bence çok kusursuz bir zırh. Sıradaki zırhımız, yani ikinci en sevdiğim zırh da Nimda'nın bu üçüncü sürüm zırhı. Bence bu zırhın şapkası hariç her yeri çok güzel. Hem altını kombi yaparken kullanıyorum. Bence güzel bir zırh. Havalı duruyor. Özelliği de şöyle ayaklarının altından mor yarasalar çıkarıyor ve şu animasyonla ışınlanıyor. Bence hem animasyon çok güzel hem de yarasaların çıkması güzel duruyor. Bir de bu zırha benzeyen Zalya'nın zırhı var ama ben bu zırhı pek sevmiyorum yani. Hatta hiç sevmiyorum. Çünkü hem şapkası falan çok güzel değil hem de eldivenleri çok çok kaba duruyor. O kadar iyi bir zırh değil. Eskiden iyiydi gelirdi gözüme de şu an sevmedim bir zırh. Hatta en sevmediğim zırhlar arasında yer alabilir. Ellerinden yeşil ateşler çıkarıyor ve arkasından hiç gerek olmayan pırıltılar çıkarıyor. Ayrıca çok yavaş gidiyor. Yani bu hiçbir yerde işinize yaramaz. Eskiden normal gidiyordu, hızlı gidiyordu ama sonra bir şey yaptılar, yavaşladı. Bilmiyorum niye yaptılar. Artık çok gereksiz bir zırh gibi gelmeye başladı. Onun dışında diğer en sevdiğim zırh da Flicker'ın zırhı. Yani şu zırh. Bence bu zırh ne kadar özelliği hiç işlevli olmasa da çok güzel duran bir zırh. Ayrıca yani pantolon mu ne onu, bir de çantasını çok kullanıyorum ben kombin yaparken. Arkasından böyle bir şey çıkarıyor. Pembe mor mu ne. Bir de şöyle göstereyim, olmadı belki. Şöyle taş kırıp ve bir animasyon falan var. Ve onunla yapıp böyle gidiyor. Bence bir kolunu ileride atması, bacaklarını arkada atması şey çok güzel bir hareket. Ayrıca bunun bir başka bir avantajı da üstü ve altı değiştirirseniz, yani sadece çanta, eldiven ve ayakkabı kullanırsanız yine aynı özelliğini gösteriyor. Bu da kombin yaparken mesela hem zırh hem kombin olmuş oluyor ve çok güzel bir avantaj.
Ben bunu genelde kullanıyorum kombin yaparken. Bu hileyi. Diğer en sevdiğim zırh da Nimda'nın bu ikinci sürüm zırhı. Bence bu da çok güzel duran bir zırh. Bir de bunun adminlisi var. Ama ben Nimda'lısını daha çok seviyorum. Çünkü hem rengi daha güzel hem de Nimda yani. Bunun şapkasında o kadar güzel durmuyor. Ama üstünü bu arada kombin yaparken çok kullanabilirsiniz. Özelliği de büyümesi. Büyüyünce hem hızlı gidiyor hem de bir dakika oyun kasıyor. Büyüyünce de hem hızlı gidiyor hem de yukarı zıplıyor. Bence çok işe yarar bir zırh. Ayrıca şu çarpıya basınca da küçülebiliyorsunuz. Eskiden bu yani yaklaşık 2 sene önce falan, 1-2 sene önce bunu çalıştırdığınız zaman küçülemiyordunuz geri. Uzun süre küçülmesini bekliyordunuz ve çok sinir ediyordu. Yani ben o yüzden bu zırhı hiç sevmiyordum ama sonra çarpı tuşu da eklendi ve benim çok sevdiğim zırhlar arasına girdi. Ayrıca arkasından böyle mavi bir şey çıkarması da bence çok güzel. Diğer ve en son sevdiğim zırh da bu LOL bebek zırhı. Bu zırhın aslında benim için maddi değerinden çok manevi değeri daha yüksek. Çünkü paralı, hani oyuna ilk para yatırdığımda bu zırhı almıştım. Ve bunu giymekten çıkarmadım. Yani her dakika bunu giyiyordum. Özelliği de 3 kere zıplaması. Böylece her yere çok rahatça çıkabilirsiniz. Böyle tabii böyle düşmeyeceksiniz. Bir de ayakkabısının arkasından böyle ne ona da karelerini çıkarması çok güzel duruyor. Dediğim gibi bu zırh çok da özel bir zırh değil. Ama benim için değerli. Evet, videom bu kadardı. Bence çok saçma bir video oldu ama yine de umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.